Şikayet olmasın da bak ne haldayım. Yoksa unuttun mu da beni, beni bilmem el gibi. Gece gündüz de durmaz, ah zardayım. Sazımda sızlayan sırma tel gibi. Gece gündüz de durmaz, ah zardayım. Sazımda sızlayan sırma tel gibi. Kar mı yağmış da güvendiğim dağlara, Sam mı değmiş de mor sümbüllü bağlara. Diyemiyorum da bağlanmışım o yâre. Çiğnetirsin beni ele yol gibi. Diyemiyorum da bağlanmışım o yâre. Çiğnetirsin beni ele yol gibi.